Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, Özge Yağız kuaförde ve hazırlanırken bazı kareleri paylaşılmış. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Özge Yağız bakımı çok seviyor. Fiziğine çok dikkat ediyor. Her zaman bakımlı görünen Özge Yağız bunu söylüyor. Güzel görünmesi için bakım lazım arkadaşlar ve Özge Yağız hazırlanırken olan kareler ve sonda çok güzel bir fotoğraf arkadaşlar. Çok güzel bir görüntü. Bildiğiniz gibi her zaman Özge Yağız çok beğenilmiş. Güzelliğiyle herkes onu kıskanmış arkadaşlar. Bu fotoğrafta da aniden gelen bir fotoğraf ve Özge Yağız'ın güzelliği her zaman e, konuşuluyor. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Özge Yağız şu an Baba dizisinde ve çok güzel bir reytingle devam ediyorlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.